Selam arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün istek bir yorum üzerine sadece iskeletlerle oynama videosu yapıyoruz. Yani bu destemizde zaten görüyorsunuz yalnızca iskeletlerden oluşan kartlar var. Bu arada hani iki tane evrim var, hani atak kartı, bina, havadan giden kart, her şey var. Şampiyon bile var ya destede. Bence hakikaten güzel deste oldu ve ben de beğendim hani. Bir iki tane daha alamadığım iskeletli kart var. Mesela duvar yıkıcıları unuttuk. Onu mu alsak acaba bir şeyin yerine? Neyse. Zaten iki maç falan atarız ya. Bir sonraki versiyona da duvar yıkıcılar, korumalar falan ekleriz. Şimdi ilk maçımıza geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Terminator geldi karşıya, bol şans dedi. Biz de bol şans diyelim. Şöyle iskeletlerle başlayalım. Acaba ne oynuyor? Bak maç başlar başlamaz bol şans dedi. Hani iyi bir oyuncu olabilir. Böyle direkt diyenler iyi oyuncu oluyor genelde. <laughs> Bu da gereksiz bir bilgi oldu biraz. Yaramaz. Sanırım köstebek oynuyor ya. Yaramazın olduğu başka deste pek yok. Tesla. Tesla var mıydı? Hatırlamıyorum valla. Şöyle iskelet kralımızı bırakalım. Madenci vursun ya. Dev iskelet atmak ona fazla olur. Hem kule canlarını eşitleriz ya. Biraz soldan hasar yedik ister istemez. Şimdi Tesla'sı elinde yok. Aslında balon basabilirim. Aslında bombacının önüne bassaydık keşke de korusaydık onu. Neyse. Hadi bakalım. O roketi varmış ya. Tüh. Bu iyi olmadı. İskelet Kralı da bir tane daha buz ruhu attı. Aslında iksir olarak bence öndeyiz şu an ya. Şöyle dev iskeletle çıkalım. Madenci falan gelirse iskelet atarım ama şu an dönmemiş olabilir madencisi, emin değilim. Evet, madenci geliyor. Şöyle yapalım biz de madem. Oyalayalım onu biraz. Bombacı da lazım ya. Evet. Yoksa yaramaz fazla vururdu. Yine de vuracak gibi. Yok, vurmadı. İyi bari. Ya biraz kötü başladık açıkçası. Deste bayağı pahalı. Olsun. Mezarlığımız var. Aa, sağdan vuracaklar mı? Güzel bak, iskeletin biri vuruyor sağdan. Adam zaten madenciyle vurmaya çalıştığı için bizim bir ejderimiz bile kuleye gittiği için hani kule canlarını eşitledik. Şöyle bir iskelet kral bırakacağım. Bu sefer sola değil sağa bırakıyorum. Çünkü eğer ki madenci atarsa onu tutabilsin iskelet kral diye. Bak ya, roket attı hemen. Aa, öldürmüyor mu onu? Tamam, şöyle bir balon basacağım aslında. Mezarlık da basacağım ha. Bence yani o roket çok agresifti. Köprü de kesti ama balon tanklıyor. Ah, evrim Tesla. O iyi olmadı hiç. Ama düşündüğümden çok daha iyi vurduk var ya. Tomruğu da kaçırdı adam. Şimdi madenci gelecek. Hatta şöyle bir tahminen iskeletler bırakalım. Oy, çok iyi be. Var ya. Şöyle iskelet ejderleri bırakacağım. Bölmüyorum artık zaten sağ taraftan oynayacağımız belli bizim. Balon basmıyorum çünkü roket atar. Arkadan dev iskeletle çıkalım madem. Önüne iskelet kral yok ya. Roketi var ya. Basmayı korkuyorum iskelet kral falan. Şöyle bomba kulesi de dikelim ya. Elimizde yük oldu bomba kulesi. En azından madenciyi, yaramazı falan savunsun. Şöyle basmasak iyi olurmuş aslında da. Tamam, iskelet ejderleri de basalım.
Sadece balona roket attı adam ya. Bence mezarlık basılır. Köprüde keser mi? Yok, kesemedi. Özellikle basalım hadi. Yetiş. Aa, nasıl yetişmedi be? Tüh. Bu iyi olmadı hiç. Adam da farkı kapatıyor bak. Abi, yenilmeyelim bu maç ya. Şöyle bir dev iskelet bırakalım. Yanlış kötü mü attım? Evet. Aha. Şöyle oyalayalım biraz yaramazı. Ah, bombacı boşa gitti. Eyvah. Abi çok kötü ilerliyoruz ha şu an. Keşke büyümüz olsaydı ya. Adam da roket çevirmeye başladı gibi. Tamam, şöyle bomba kulesini dikelim. Önce savunmayı bir sağlam alalım da biz. İskeletler. Abi o muhafız. Neyse, kuleye vurmadı en azından. Dev iskelet bırakalım. Oo. Tamam. Şöyle bir iskelet ejderleri bırakacağım. Sonrasında balonu biraz aralıklı atacağım. Tesla da yıkılmak üzere zaten. O adam ikinciyi dikti ya. Tamam, bombacı. Roket atacak ya. Mezarlığı basalım. Dev iskeletin canı aşırı fazla. Hadi. İskelet kral basmayalım. Aa, şöyle bir bomba kulesi. Gerçi gerek yok bomba kulesine ama. O aldık mı? Çok az kaldı adamın canı. Ve aldık. İyi oyundu. Hakikaten güzel maçtı ya abi. Bu iskelet destesini sevdim. İyi desteymiş. Şimdi oynamadığımız iskelet kartlarını almak istiyorum. Öncelikle mesela iskeletleri çıkaracağım ve onun yerine korumaları alacağım. Sonrasında neyi değiştirsek? Ne kaldı ki kartlardan? He, duvar yıkıcılar vardı. Bence duvar yıkıcı çalışır ya. Alalım bence. Neyin yerine alsak peki? Bombacının yerini almak istiyorum da evrimsiz kalırsak da. Gerçi bombacı evrimi hiç iş yapmadı ki önceki maçta. İskelet evrimi de hiç iş yapmadı. O zaman ne alsak? Başka. Hadi bir de bomba kulesi yerine mezar taşı alalım. Ay pardon, dur, balonun yerini aldım ya. Başka da ne var acaba iskeletli? Şöyle bir bakıyorum da bir kart kaldı mı? Cadı var ama yok ya, cadı sayılmaz. Sayılmaz. İskelet çıkarıyor diye. Yani iskelet sayılmaz cadı. Bence bu deste diğerine göre biraz daha kötü oldu gibi ya ama bilmiyorum. Ummadık taş baş yarar. Hadi bakalım girelim. Evet, bol şans diyelim hadi. Nandu geldi karşımıza. Şöyle duvar yıkıcı bölerek başlayalım. Aa dur. Hemen korumalar. Şimdi binicisi var. Fişekçili binici deprem versiyonu mu oynuyor acaba? Güzel. Binici sadece bir tane vurdu. O soldan duvar yıkıcımız vurdu. Çok iyi. Cellat. Kendi yapmış olduğu bir deste herhalde adamın ya. Şöyle bir iskelet kral bırakalım. Mezar taşı mı atsak ona? Ne atsak ki ya? Çok arkadan bıraktım ha iskelet şeyi, kralı. Mezar taşı atmam gerekiyor yoksa cellat bayağı vurur kuleye. Tamam, oradan kuleye vurmaz herhalde. Vurur mu? Vallahi vurdu. Bravo. Şöyle bir dev iskelet bırakacağım ona. Gerçi neyse, iyi ya, iyi.
Şimdi soldan bir duvar yıkıcı basmak istiyorum ama acaba tam Tomruğu çıkarttı, güzel. Duvar yıkıcıya karşı iyi bir cevaptı Tomruk. Bakalım ne atacak. Kasırga attı ama biri vurur mu? Hadi be. Kasırgayla ana kuleyi de açabilirdi eğer iyi bir kasırga kullanıcısı olsa. Şöyle tersten en geriden balon bırakalım. Hem gidene kadar iksiri de kazanır balon. Oraya bir iskelet ejderler hemenden. Hemenden ne ya? Hemen erkenden bırakalım. Eritmeye başlasınlar. Mezarlık basmayalım. Oh iyi bari. Valkür vurmadı. O balon vurur ya. Vur. O kasırgayı niye iskelet ejderi attı ya adam? Garip. Şimdi iksirimiz de olmuş. Şöyle bir mezar taşı bırakalım. Koruma bilelim. Adamda ne vardı ya kart? Valkür var. Başka goblinler. Ha, binici. Doğru. Adamın atak kartını unuttum ya. Çok arkadan atmıyorum iskelet kralı. Binici herhalde vurmaz ya. Orada korumalar var. Oo, iyi öldürdü korumaları. Biniciye yapacak bir şeyim yok ya. Vallahi. Oh iyi bari ikinciyi vurmadı yine. Güzel. Cellat evrimi var mıydı? Hiç takip etmedim vallahi onu ama. Umarım yoktur. Eğer varsa çok sıkıntı olur da. İyi herhalde yokmuş. Şöyle iskelet ejderleri bırakalım. Eyvah. Abi çok hasar yiyeceğiz. Hadi. Balon da vurur mu ki? Ah be. Ya Valkür, cellat var. Mezarlık basamıyorum adama. O sıkıntı. Tamam. Mezar taşımızı dikelim ya şöyle. Mezarlık da basacağım bu arada soldan artık. Atak yapmak gerekiyor. Hem adamı da engellemiş oluyoruz bu şekilde. Oyalıyoruz hem. O güzel, mezarlık bayağı vurdu ya aslında. 300-400 herhalde. Şöyle iskelet kral bölelim. Pardon. <laughs> İskelet kralı nasıl bölüyoruz ya? Korumalar. Dev iskelet. Abi biniciye geçit vermemek gerekiyor artık ya. Bir tane daha mezar taşı. Tamam oradan imkanı yok. Aa, kasırgayı kullandı. Hemen duvar yıkıcı. Ama Tomruğu vardı elinde değil mi ya? Onu unuttuk. Evet. Tüh. Şöyle bir balon mu yapsak? Yok. Önce bir iskelet ejderler bırakalım. Ya da cellat iskelet kralı bakarken iskelet ejderleri şuradan bırakalım. Hayır. Ah vuracak. Vallahi vurdu. Abi hiç cevabımız yok ya. Roket de attı. Balon artı mezarlık yapacağım oraya. O kasırga da attı abi. Çok fena iksir harcadı adam. Bence ya şu an aldık aldık. Hadi bakalım. Hadi lütfen. Duvar yıkıcı basmayayım. Şöyle iskelet ejderler. Hadi balon vur bir tane. Vurdu. Oh çok iyi. Alır mı patlama hasarı? Lütfen alsın. 13 ne? Büyük, büyük büyüm yok. Küçük büyüm yok. Büyüm yok. Hayır ya. Mezar taşı. Korumalar. Sakın vurmasın. Abi. Balon. Hadi ya. Tamam cellat atar herhalde. Aha.
Vurur. Balon vurur. Hadi duvar yıkıcılar siz vurun bari. Ve güzel, patlama hasarı yok. Direkt balon aldı abi maçı. Çok iyi be var ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Maçlarımızın sonuna geldik. Bence iki deste de hakikaten güzeldi. Bu desteden biraz daha umutsuzdum açıkçası. Zaten söylemiştim ama yine de maçlar iyiydi ya. Hakikaten ikisini de kazandık iyi oynayarak. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.